Yıllardan 2022. Derin bir spiritüel süreçten geçiyorum. Tam tutulma hattı. Tutulma hattı önemli. Nedenini daha sonra açıklıyor olacağım. Tam tutulma hattı, derin spiritüel çalışmalar, kendimi bulma yolculukları tam gaz devam ediyor. Ve bu yolculuklar sırasında şöyle bir şey keşfettim. Resim benim hayatımda bir hobiden daha fazlasıymış. Resim aslında bana duygulara kanallık edebilmemde aracılık ediyormuş. Çünkü o kanallık süreçleri o kadar yoğun ve derinden geliyor ki bir resim seansına başlamadan hemen önce ve <laughs> hemen sonraki ruh halimi görseydiniz ne demek istediğimi daha iyi anlardınız. Çünkü hani hep şu soruları sorarız ya kendimize, neden ben? Niye hep beni buluyor? Ve bunun mantıklı bir açıklaması yoktur. Ve kozmik açıklamalar ararız. Böyle durumları düşünün. İşte Unison bize tam olarak bundan bahseder. Mantıkla açıklayamadığınız, kozmik bir açıklama ihtiyacı duyduğunuz şeyleri sanat, nörobilim, biraz da beden kimyası diyelim buna ve astrolojiyi kullanarak, şamanizmi ve diğer enerji disiplinlerini kullanarak, biraz astrofizikle birleştirip harmanlayıp şöyle güzelce pişirerek açıklıyor. Peki neyi açıklıyor Unison? Ne diyor bize? Herkes aslında farklı gerçekliklerdeki versiyonlarının duygularını kanallık aracılığıyla buraya çeker. Bu kanallık süreci bilinçli yapılıyorsa sanatçı, medyum ya da psychic dediğimiz bu insanlar ya da vizyonerler ortaya çıkar. Ama eğer sizin yeteneğiniz başka bir alandaysa o zaman aslında ne oluyor? Bu duygular alanınızda birikmeye devam ediyor. Çünkü onu nereye akıtacağınızı bilmiyorsunuz. Bunu öğrendiğinizde döngüler yaratmak ve kendinizi kurban hissetmek yerine şunu hatırlıyorsunuz. Siz aslında düşük frekanstaki o gerçeklikte var olan versiyonunuzun kahramanısınız. İşte sadece bunu keşfettiğinizde bile kurban bilincinden çıkıp çözüme gideceğiniz o yolda kendinize liderlik edebiliyorsunuz.
Bizim sadece fiziksel sinir sistemimiz yok. Ezoterik çalışmalarda ruhun sinir sisteminden de bahsediyoruz. Kozal beden, yani bizim varoluş nedenimizin olduğu katman. Burada da var olan bir sinir sistemimiz var ve diğer bütün paralel gerçekliklerden, oralarda yaşadığımız deneyimlerden akan bütün bilgiler kozal bedende toplanıyor. Ve birlik bilincine buradan giriş yapmamız gerekiyor. Birlik bilincinde ise şunu gözlüyoruz. Şimdi birlik bilinci dediğimizde herkesin aklına ilk gelen, ah, sen bana beni yansıtıyorsun, beni aynalıyorsun, ben sana seni aynalıyorum ve dolayısıyla böyle aynalaya aynalaya devam ediyoruz. <laughs> Bu harika. Tabii böyle bir şey var. Ama Unison der ki, Unison felsefesi der ki, bu iş zannettiğin kadar, ay o bana beni aynaladı, tamam burayı böyle çözeyim deyip geçecek bir durum değil. Ne demek olduğunu bir sonraki videoda paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere.